Sports T V'ye tanıyalım'a hoş geldiniz. Ben Efe Yamanlar. Özer Çeliksüngü ile birlikte Eurobasket iki bin yirmi beş özelle devam ediyoruz. Özer hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum abi. Ee, iyi olmaya çalışıyoruz, öyle diyelim.
E tabii yani iyi olalım diyoruz. Olduğumuz kadar da olabiliyoruz.
Evet, basketbol bizi daha iyi yapıyor, öyle söyleyeyim.
Ya şöyle, e, milli takımlar bu ara geçen programda da konuşmuştuk. Oldukça iyi gidiyorlardı ki Filenin Sultanları dünya ikincisi oldu. Buradan bir kez daha onları bolca bir tebrik yağmuruna tutalım.
Evet.
Acayip bir iş çünkü.
Kesinlikle öyle abi. Yani zaten bizim de bu programın biraz geç çıkmasının sebebi benim sabah Filenin Sultanlarını karşılamaya gitmemdi efendim. Orada görevliydim bugün. O yüzden biraz bu programın çekiminde geç kaldık ama umarım yine e, önünüze düşer, beğenirsiniz, izlemekten zevk alırsınız. Yorumlarda da bulunursunuz tabii ki.
Şimdi futbolda tatsız kapattık ama basketbolda da yolumuza devam ediyoruz.
Filenin Sultanlarını da tebrikler yanında. Evet.
Ee, rakibimiz çeyrek finalde Polonya. Beklendiği oldu. Ya Polonya'nın geldi gelebileceğini zaten konuşuyorduk ki e, çok kısa yine her zaman olduğu gibi bir İsveç maçına bakalım, bir önceki maça bakalım, sonra Polonya'ya geçelim. İsveç maçında milli takım belki de organizasyondaki en kötü maçını oynadı diyebiliriz.
Kesinlikle.
Yani tempomuz çok düşüktü. Verdiğimiz reaksiyonlar belli bir süre hiç işe yaramadı. Ama işte o kalite farkı, kadronun kalite farkı bir kez daha ortaya çıktı. Ya ben böyle bir karşılaşmanın olmasını e, açıkçası pozitif bulanlardanım. Çünkü e, bunu atıyorum çeyrek finalde veya e, yarı finalde daha güçlü bir rakibe karşı yaşarsak oranın geri dönüşü o kadar kolay olmayabilirdi. E, ben biraz bu taraftan bakıyorum. Polonya karşısında da halen daha yüzde elli beş bizim önde olduğumuzu düşünüyorum.
Eee, Kesinlikle abi. Yani e, dediğin gibi eğer biz bu problemi daha zor bir rakibe karşı yaşayacak olsaydık belki orada reaksiyon verip geri dönemeyecektik. Sonuç olarak İsveç maçında ilk çeyreğin daha beş dakikasından on sekiz sayı birden yedik. E, Cedi üç faul aldı, oyunun dışına çıktı. Son derece kötü şut attığımız bir akşam. Maçın son üç dakikası başa baştı. Yani son üç dakikanın skoru yetmiş altı yetmiş altı idi. Biz oradan sonra maçı kazandık. Çok daha zor bir rakibe karşı bunu yapmakta problem yaşayabilirdik. Senin de söylediğin gibi o anlamlarda e, bizim de belli bir şansımız vardı belki de. Bir yandan da e, şu anlamda da sana katılıyorum. Yani e, bu durum olacaksa elbette daha erken bir aşamada daha görece zayıf bir rakibe karşı olması bizim açımızdan da iyi. En azından eğer yüzümüze o su çarpma etkisini verdiyse iyidir. Tabii hani su çarpma etkisi maç saatiyle de beraber biraz daha hani uyumlu gözüküyor. Ergin Hoca da biliyorsun maçtan sonra bununla alakalı çok ağır konuştu.
Ee, ya ben hani onunla alakalı biraz şöyle düşünüyorum açıkçası Efe. Yani bu işin bence iki tane boyutu var. Bir sportif bir boyutu var, bir de politik bir boyutu var. Ee, politik boyuttaki sorumluluk çok fazla Ergin Ataman'ın sırtına kalmamalı bana soracak olursan.
Bence de.
Yani orada bizim yöneticilerimizin, bizim biraz daha basketbol lobimizin aktif bir şekilde çalışıp maç saatlerimiz konusunda bizim için bizim için daha uygun e, anlaşmaları, şartları sağlayabiliyor olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ama işin sportif kısmına bakarsak da bence orada itiraz etmemizi gerektirecek çok bir durum yok. Şundan ötürü şöyle bir durum olmadığını ben düşünüyorum açıkçası. Birincisi e, yani bu on ikide oynadığımız ilk maç değil. E, ikincisi İsveç ülke değiştirerek buraya geldi ve on ikide yani günün erken maçına çıkıyorlar. O anlamda baktığında bizden çok daha dezavantajlı bir konumdalar. Ee, hani bunları göz önünde bulundurduğumuz zaman bence e, anlıyorum bu itirazları ama sportif anlamda bence bir mazeret değildi. Bizim yani oynadığımız basketbolun, e, kötü basketbolun kısımlarına ben bunu bir mazeret olarak koymuyorum açık konuşmak gerekirse.
Yüzde yüz.
Yani biz Fransa maçını da iki bin yirmi iki Eurobasket'te on ikide oynamıştık ki kaldı ki o zaman Gürcistan'dan Berlin'e gelmiştik. Yani burada da şimdi düşünüyorsun İsveç milli takımını işte, e, onlar da ülke şey, e, Finlandiya'dan, aynen Tampere'den geldiler yani buraya. E, onlar için daha dezavantajlı bir durum vardı ama kaldı ki saat on ikideki maçta onlar bizden çok daha oynamaya hazır ve oynamaya sertlerdi. Biz o anlamlarda bence işin efor kısmında düşük kaldık. Yani bunu ben kaçan üçlüklerden çok yorumlamayacağım. Ee, orada sadece şöyle bir yorumda bulunacağım. Yani yüzdemiz düşük olabilir. Bizim için önemli olan şey üçlükleri nasıl yarattığımızdır bence önemli olan. Mesela e, Boston Celtics head coach'u Joe Mazzulla'nın söylediği çok güzel bir laf var. Benim çok hoşuma giden bir laf bu. Bence günümüzdeki hücum basketboluna e, çok uygun bir bakış açısı. Şöyle bir şey söyler. Spacing için savaşmanız gerekir der. Yani sahadaki spacing dediğimiz şey bizim beş tane adamın işte beş dışarıdaki pozisyona yerleşmesi ya da işte dört dışarıda bir içeride olması değildir. Doğru alanları yaratmak için topsuz katlardır. Topsuz yapılan belki perdelerdir. Doğru bir anda doğru bir yere doğru kaymalardır. Siz bunları yapmazsanız spacing yaratmış olmazsınız.
Evet.
Spacing dediğim şey artık işte şut atabilen oyuncuların dışarı açılması, birinin de topla içeri girmesi gibi bir durum değil. Ee, biz bence buralarda gereken eforları çok koymadık. Savunma kısmında da İsveç inanılmaz fazla perde ve topsuz perdelerden oyunlar oynadılar. Çok fazla ikincil perdelerden oyunlar oynadılar. Hayalet perdeleri, ghost screenleri çok kullandılar. Ee, oralarda perdeli, perdeden sonraki kaçan oyuncuların hiçbirine biz o topsuz alanda o bump'ları yapmadık abi. Onlar da zaten direkt hani e, savunmadaki eforun turnusolu gibi bir şeydir bence.
Abi e, ben senin yorumlarının bir başına döneceğim sadece. Şimdi Ergin Hoca e, maç sonunda zaten sert bir basın açıklaması yaptı. Yani basın toplantısına da sertti.
Evet.
E, biraz o konuda ben Ergin Hoca'nın e, haddinden fazla, had demeyeyim de gereğinden fazla konuştuğuna inanıyorum. Ama e, aslında bu şu demekti.
Bizim kendi yönetimimizde de arkadaşlar siz de konuşun artık çünkü benim konuşmamam gerekiyor bu.
Evet. Çift, çift yönlü mesajdı. Yani bu FIBA'ya da bir mesajdı.
Herkese.
Evet, içeriye de bir mesajdı. Kesinlikle öyle ki Ergin Ataman budur. Yani Ergin Ataman'dan ben bunu gördüğümde şaşırmadım. Yani bundan daha hızını beklemezdim Ergin Hoca'dan. O yüzden anlıyorum yani durumu.
Yalnız sonra şöyle bir şey oldu. Benim daha çok şaşırdığım bir konu. Ee, Sayın Federasyon Başkanı Hidayet Türkoğlu bir açıklamada bulundu. Bu yaptığı açıklamada da konunun FIBA tarafına değil daha çok içeriye, yani yayıncı kuruluş olan T R T'ye, e, oradaki e, bu te- maçların T R T birde yayınlanmamasının oradaki üst düzeydeki liyakatsiz yönetimden olduğunu söyledi ve bunu direkt olarak hani buradaki liyakatsiz yönetim kadrosu yaptı dedi. E, açıkçası bu beni biraz şaşırttı çünkü mesela ya o hani o işin başka tarafı.
Maçı da on, maçı da on iki onlar mı koydu peki abi? Koymadı. <laughs> Yani.
Burada Hidayet Türkoğlu'nun reaksiyonu direkt iç-, içeriye doğru, yani T R T'ye doğru oldu ki, e, Polonya maçı T R T birde olacak.
Evet. Ee, tabii yani şimdi Filenin Sultanları'nın da maçı bitti. Artık hani biraz daha çeyrek finale gelmişiz. iki bin dokuzdan beri ilk defa Eurobasket'te çeyrek final yapıyoruz.
Hı hı.
E, yani T R T bire gelir. Bu noktadaki, e, yani abi bozacının şahidi şıracı ya. Ne diyeceksin ki şimdi bu dediğin şey?
Hiçbir şey diyemiyorsun.
Gerçekten denecek hiçbir şey yok yani. Gerçekten yok.
Yani neyse en azından, e, öyle veya böyle, e, on iki Dev Adam'ın maçlarını T R T bire sonunda alabildik diyelim yani.
Evet, kesinlikle öyle. Yani güzel bir maçla da alıyoruz, onu da söylemek lazım.
Evet. O zaman Polonya diyelim. Özer, Polonya'yı nasıl değerlendirirsin?
Ee, ya benim çok beğendiğim takımlardan bir tanesi belli anlamlarda. Şöyle, ya uçan kaçan bir takım değiller. İnanılmaz süper yetenekli de bir takım gibi gözükmüyorlar ama takımlar. Gerçekten bir takımlar ve iki senedir üst üste, yani iki Eurobasket'tir üst üste bu takım çeyrek final oynuyor Efe. Bence bu da değerli bir şey Polonya gibi bir takım için. Yani geçtiğimiz Eurobasket'te çeyrek finalde Slovenya'yı, Luka Doncic'in Slovenya'sını eleyerek yarı final yaptılar. Bu sene de çeyrek finale geldiler. Kaldı ki grupta iki maç üst üste kaybettikten sonra Bosna maçında ben baktığımda birçok insan Bosna'yı daha favori gösteriyordu.
Hı hı.
Ama ona rağmen oradan da işleri çevirip kendilerini çeyrek final atmayı başardılar. bin dokuz yüz yetmiş birden beri ilk defa arka arkaya iki tane Eurobasket'te çeyrek final görmeyi başardılar. Bence bu çok değerli bir şey. Çünkü bunu yaparken hemen hemen aynı oyuncu grubu, aynı koçla bu işi yapıyorlar. Hani bu devamlılıkları ben milli takım basketbolu düzeyinde doğrusu çok beğeniyorum. Ee, ama tabii geçtiğimiz Polonyalardan, eski Polonyalardan farklı olan bir isim var ki o isim de çok büyük bir fark yaratıyor. Jordan Lloyd. Yani burada en çok bahsetmemiz gereken oyuncu belli anlamlarda Lloyd olacak.
Evet.
Eskiden A J Slaughter oynardı. Polonya milli takımını izleyenler hani hatırlarlar. Ee, şimdi Slaughter yerine Jordan Lloyd var ki Jordan Lloyd bu turnuvanın tartışmasız en iyi devşirme performansını sergiliyor.
Hı hı.
Yani Larkin'e de buradan saygılar ama e, Lloyd Larkin'in de üzerinde bir milli takım performansı şu an için sergiliyor. Turnuvada maç başına yirmi üç sayı atıyor. Ondan daha fazla sayı atan oyuncular abi e, Doncic, e, Doncic, Lauri Markkanen ve Giannis. Ha bir de Deni Avdija. Ha, Deni Avdija da var. Yani dört oyuncu.
İyi bir kulüp.
dört N B A oyuncusu sadece üzerinde. yirmi üç sayıyla oynuyor. yüzde kırk yedi üçlük yüzdesi, yüzde kırk dokuz ikilik yüzdesiyle oynuyor. Maç başına üç üçlük isabeti buluyor. Yani yanıyor. Gerçekten adam yanıyor yani işin bu kısmında. Ve bence bu milli takıma da, Polonya milli takımına da çok güzel bir sükunet getirdi. Hani ona böyle Jordan Loyd diyoruz ama artık Lloydinski dememiz lazım. O ilk maçından sonra çünkü böyle söylemişti. Bana artık Jordan Lloydinski diyeceksiniz diye.
Aidiyet de var.
Ya gerçekten onu da veriyor ve bence takıma e, şu anlamda da bir sükunet getiriyor. Yani mesela Lloyd'un Euroleague'de oynadığı takım Monaco başarılı bir takım olmasına karşın türbülanslı bir takım. Çünkü zor karakterlerin olduğu bir takımdır Monaco.
Evet.
Yani Mike James sağ olsun tabii ki hani bulunduğu <laughs> her yeri zorlaştırabildiğinden ötürü baba.
Tek başına.
Yani şimdi orada da hani Elie Okobo'su olsun, Mike James'i olsun, işte gelen koçun Vasilis Spanoulis olması olsun. Ondan önce işte Djordjevic'in orada e, koçluk yaptığı, Djordjevic diyorum işte, Obradovic'in orada koçluk yaptığı dönemler olsun. Tabii yani Željko değil, Saša Obradovic'den bahsediyorum da hani e, olsun. Bunlar hep hani böyle zor iklimlerdi bence oyuncular için ve Jordan Loyd hep o iklimde Monaco için önemli bir figür olmayı, sakinleştirici figür olmayı başardı. Bu işi Polonya milli takımında da ben sürdürdüğünü görüyorum. Bazı molalarda gerçekten oyuncularla e, iyi diyaloglar kuruyor bence Jordan Loyd. Bu da önemlidir. Yani devşirme işinde e, sevip sevmemek ayrı bir konu. Belki daha fazla konuşmak lazım bunu ama e, başarılı. Yani burada oyuncu başarılı.
Evet.
Onu söylemek lazım. Bizim için de zor bir sınav olacak bence Jordan Loyd. Çünkü biz şu ana kadar oynadığımız rakiplerimizin hiçbirinde Loyd kadar efektif bir kısa skorere karşı oynamadık. Yani Sırbistan maçında Micic ve Bogdanovic yoktu. O yüzden zaten böyle bir rekabetimiz olmadı. Çekya'da e, Vit Krejci çok bu anlamda bir oyuncu değildi. Portekiz, Estonya maçları malumun. İsveç maçında Pelle Larsson'a karşı bu anlamda bir maçımız oldu ki Larsson da bence iyi bir maç çıkardı belli anlamlarda bize karşı.
Evet, bence de iyi oynadı.
Yani şimdi Loyd bunun en büyük sınavı olacak bizim için. Bu noktada da bu sorumluluğa kimlerle nasıl yükseleceğiz, ne kadar iyi yapacağız bence önemli soru. Çünkü Loyd'un yanında yine Loyd gibi tehlikeli bir başka oyuncu var. O da Mateusz Ponitka. Yani ligden de işte Bahçeşehir'de oynadığı dönemden de onu tanıyanlar var ama ondan bağımsız tabii ki oyuncunun kulüp kariyeri buysa milli takım kariyeri bu. Yani FIBA efektinde yükselen oyunculardan bir tanesi. Aynı Dennis Schroeder gibi. Aynı zamanda Avustralya'da Patty Mills'ın yaptığı gibi bence FIBA Ponitka'da bir etkidir gerçekten. Yani Eurobasket'te iki bin yirmi ikide de bunu görmüştük. Triple double yaptı adam. Şimdi de bu buna yakın bir oyun oynuyor. Ya onunla da ilgili mesela şöyle bir istatistik var. on sekiz sayı, sekiz rebound, dört asist ortalamalarıyla oynuyor. Ee, bu istatistiklerde ondan daha iyi olan sadece iki üç oyuncu var. Doncic, Jokic, Alperen. Yani inanılmaz bir performans aslında.
Daha ne olsun zaten yani.
Daha da olsun yani. Aynen öyle. Bu anlamda hani beraber iyi bir araya gelebilen bir takım ve iki tane de bu anlamda gerçekten bu takımı sürükleyen e, hani mızrağın ucu diyebileceğimiz şekilde oyunculara sahipler belki de. E, ve bunun yanında da onları iyi tamamlayan işte Mikhail Sokolowski gibi, e, Balcerowski gibi önemli bence tamamlayıcıları var. Ve Igor Milicic de kenarda iyi bir koçluk yapıyor. Hani E, belli anlamlarda bizde tanışıklıkları var. İşte Milicic Beşiktaş'ın head coach'luğunu yaptı. Eskiden Türkiye'de basketbol oynadı. Ponitka şu an Bahçeşehir'de oynuyor. Sokolovski bir dönem Beşiktaş'ta oynadı. Ee, Balcerowski'yi yine buralardan az buçuk tanıyoruz. Balcerowski Panathinaikos'ta Ergin Hoca ile çalıştı. Ee, belli bu tarz hani birbirini tanıyan karşılıklı parçalar var. Bence Polonya ile alakalı en önemli olacak konulardan bir tanesi e, yani İsveç'e göre daha yetenekli bir takımlar ve daha takımlar. Bu anlamda bizim İsveç'e karşı sergilediğimiz aksaklıkları Polonya karşısında yaşamamamız lazım. Bunları yaşamadığımız zaman tabii ki de net favoriyiz. Çünkü Polonya'nın e, tehditlerini saydık ama Polonya'nın Alperen'e karşı verebilecek bir cevabı yok. Yani bunu Bosna maçında da gördük. Mesela Bosna Hersek maçında da Nurkic her istediğini yapabildi neredeyse. Amir Alibegovic her istediğini hemen hemen yapabildi. E, bunları yapabiliyor olmalarının sebebi Polonya uzunlarının görece uzun ve hantal olmaları ve sert oyuncular da değiller. Bence soft uzunlara sahipler.
Bence de.
Balcerowski de böyle bir uzun zaten. Yani bu noktada tabii ki e, Alperen oralara e, çok çözümsüz kalacak. Yani Polonya'ya karşı çok çözümsüz kalacak. Burada en dikkat etmemiz gereken konu top kayıplarımız olacak. Çünkü Polonya savunmada iyi birebir savunmacılara sahip değil ama Ponitka gibi uyanık savunmacılara sahipler ve toplara el kol sokuyorlar. Po- e, Bosna maçında top kayıplarından on dokuz sayı üretti Polonya. Bizim buna karşı daha dikkatli olmamız gerekiyor. Bir de eforlu bir takımlar, baskılı da bir takımlar, rakiplerini de yoruyorlar. Bence Bosna maçındaki en kırılma noktalarından bir tanesi bir noktada e, ya tabii orada ay Bosna'nın e, Amerikalı gardının adını unuttum. E, o sakatlandı hamstringinden. Ondan sonrasında zaten Bosna oyundan düştü ve e, Yusuf Nurkic de belli bir noktadan sonra yoruldu. Bizim Polonya karşısında bu açıdan bence dikkatli olmamız lazım. İsveç maçının bir handikapı varsa bizim için e, beklediğimizden zor geçtiğinden ötürü görece istediğimiz kadar rotasyon kullanamadık ve oyuncularımızı e, haddinden belki de fazla yorduk. Yani şimdi bu noktada yorgunluğu tabii mazeret etmeyeceğiz. Herkes yoruluyor. Turnuvanın bu noktasına gelince artık zaten dinlenme lüksün de olmuyor. Ama Polonya karşısında bence Ergin Hoca'nın oyuncuları kendilerinden de koruması gerekecek. Yani şimdi gerçekten çok iyi niyetli bir takıma sahibiz bence abi. Yani herkes yüzde yüzünü veriyor, kimse ego koymuyor, herkes savaşıyor. Bunlar iyi özellikler ama bunlar aynı zamanda kontrol edilmediği zaman e, kendi kendini de tüketebileceğin türden özelliklerdir.
Evet. Bir felaket senaryosu da çıkabilir oradan yani.
Tabii ki öyle. Yani Alperen kanının son damlasına kadar oynuyor ama işte o son damlaya geldiği zaman herkes gibi hararet yapabiliyor. Yani bütün oyuncular için geçerli olabilen bir şey bu. Bu noktada Ergin Hoca'nın da e, hani Alperen'in sağdan çıkmak zorunda kalmadan sağdan onu çekmesi gerekecek bence yeri geldiğinde.
Bence de.
Aynısı Larkin için de, Cedi için de, Adem için de geçerli. Bu sadece yorgunluk değil, faul problemleri için de önemli. Mesela İsveç maçında Cedi'nin çok erken üç faul alması e, Cedi kadar Ergin Hoca'nın da hatasıydı belli anlamlarda. Cedi o maçı üçte üç üçlük atarak başlamıştı. üç faul aldı. Oyundan çıktı. Biz sonra yirmide dört üçlük attık mesela yani takım genelinde. Hani buralarda tabii ki biraz daha bizim de bence dikkatli olmamız gereken noktalar olacaktır. E, Polonya bu anlamlarda bizi İsveç'ten daha fazla zorlayabilecek olan bir takım.
Yüzde yüz.
E, bence Bosna maçındaki E, maç planı yani kroki bizimkine çok uyuyor. Çünkü bence Bosna Hersek biraz bizim light versiyonumuz gibi. Hani işte N B A patentli daha boyalı alan dominant e, bir uzun. Tabii Alperen Nurkic'ten bence üç gömlek daha iyi ama hani benzetme yapmaya çalışıyorum sadece. İşte e, Amerikalı bir e, point guard, o anlamda daha topla delici, şut yaratıcı ve işte e, eğer Bosna'da sakat olmasaydı işte forvetten bitirici, tamamlayıcı, az da oyun kurabilen bir e, point forward diyebileceğimiz bir Canan Musa, Cedi Osman benzetmesi yapalım. Hani Canan Musa tabii bu turnuvada yoktu ama e, hani o anlamda Polonya'nın bunlara karşı zorlandığını gördük. Polonya'nın oyuncu grubu ve oyun şekli e, bu kalıba cevap verme konusunda çok iyi değil.
Zorlanıyor.
Ve biz Bosna'dan bu kalıbı üç gömlek, iki gömlek daha iyi oynayan bir takımız şu anda. O noktada Polonya bize karşı kesinlikle zorlanacaktır. Bizim bu noktada dikkat etmemiz gereken şey kendi odağımız, kendi eforumuz ve tabii ki de Jordan Loyd gibi tehlikeli bir kısa savunmacıya karşı neler yapacağımız olacaktır. Hani Ponitka'yı işte Bahçeşehir'den Şehmus Kenan tanıyor, ne kadar iyi savunurlar. O Ponitka savunması Cedi daha çok ne yapar? Onları görmek lazım. Lloyd'la kime eşleştireceğiz? Ee, bence işin bu kısmına bakmak lazım ama iş bence biraz daha Polonya'nın neler yaptığının ötesinde bizim neleri ne kadar dikkatli yapacağımız tarafından belirlenecektir.
Hı hı.
Hani iyi bir takımlar e, mutlaka farklı şeyler deneyecekler. Bence İsveç maçında bize İsveç'in denediği ve tutan bazı şeyleri Igor Milicic mutlaka karşımızda kullanacak.
Kesin deneyecek.
Yani Alperen'i belki Balcerowski ile direkt savunmayıp e, Sokolowski ile yer yer savunup Balcerowski ile sıkıştırmaya getirecek ya da uzunla savunup direkt orada Ponitka'yı Alperen'in topuna saldırtmaya çalışacak. Agresif yardımlar deneyecek. Belki bizim yaşadığımız problemleri gördüler. Ee, belki biz yeri geldiğinde Ponitka ile Jordan Loyd'un ikili oyunlara girdiğini göreceğiz. Yani birbirlerine perdeler yaptıklarını göreceğiz. Daha fazla belki İspanyol pick and roll'ü kullanacaklar. Çünkü biz bu İspanyol pick and roll'lerini İsveç maçında hiç savunamadık. Yani belki biraz daha bunları deneyecekler. Bizim bu noktalarda abi daha eforlu, odaklı ve dikkatli olmamız gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra bence biz biraz daha işleri çözme konusunda Polonya'ya göre daha yakın olacağız. Ama şunu da söyleyelim. Ee, şu anda çeyrek final oynamaya bizim oyuncu grubumuzdan daha alışkınlar. Yani onlar ikinci defa buradalar.
Evet.
Burayı da geçip yarı final yapmayı gördüler. Ee, bizim oyuncu grubumuzda bunu gören herhangi bir oyuncu yok. O yüzden biz daha iyi bir takım olsak da bu anlamda daha dezavantajlı bir takımız. Bence bunu da kabul etmemiz gerekiyor.
Bir de orada şöyle bir şey var. Şimdi onu da soracağım sana. Hatta biraz orayı da bağlayabiliriz. Organizasyonda e, sürpriz ge- gelişmeler oluyor. Fransa gitti, Sırbistan gitti.
Evet, evet.
Biz burada milli takım bunu iki şekilde değerlendirebilir. Bir, e, turnuva ağacının görece zayıflaması en azından takım anlamında bizim için bir avantaj. Ama iki, bence daha çok ciddiye almamız gereken taraf, abi bir tökezlersen hemen elerler.
Abi favorileri favorileri bir bir ayıklıyorlar yani.
Hiç. Hemen ayıklıyorlar yani hiç.
Kesinlikle öyle ve bence çeyrek e, son on altıda Favori olup zorlanmayan takım yok. Bak biz zorlandık.
Evet.
Almanya Portekiz'i farklı yenmiş olabilir ama yüzde kaç üçlük attılar biliyor musun? Yüzde beşle üçlük attılar abi. Yüzde beş üçlük atarak Portekiz'i yendiler.
Ya Portekiz'in yeteneği yetmiyor yani.
Yani hani Almanlar da hani böyle illallah etti o maçtan. Ondan sonra İtalya-Slovenya maçına bakıyorsun. E zorlandılar. Yani kolay maç olmadı. Fransa zaten elendi. Sırbistan zaten elendi. Yani favoriler gerçekten de e, son on altıda öyle kolay basketbollar oynayamadılar. Öyle bir şansları olmadı.
Yunanistan yalnız
Yunanistan-İsrail maçı çok zor bir maçtı. Yannis'in çıldırması gerekti. Çok iyi. Bu arada acayip oynadı Yannis de. İşte Doncic kırk iki attı İtalya'ya karşı. Yani son on altıda favori olarak gözüken, hani işte basketbol dersiniz, bahis sistemlerine göre dersiniz, ne dersiniz diye favorilerin hiçbiri son on altıda e, favori gösterildikleri kadar rahat maçlar oynamadılar.
rahat geçemedi. O yüzden bu bir risk yani Polonya'da bu cezayı çok rahat kesebilecek bir takım.
Kesinlikle.
Hani bizim gerçekten maçın ilk dakikasından son dakikasına kadar e, çok net bir konsantrasyonla oynamamız gerekecek. Böyle kafa hemen şeye gitmesin yani o abi Fransa elendi, Sırbistan elendi. Artık biz buradan madalyayı kesin çıkartırız, çıkartamayabilirsin.
Ki e, öyle.
on beş dakikada bitirirler yani.
Abi İsveç maçı için de hani biz bunu seninle söylemiştik. Yani e, önce oynaman lazım.
Evet.
Şu noktada hiçbir takım sana yenilmeyecek. Yani sen onları yenmediğin sürece kendi kendilerine yenilmeyecek hiçbir takım sana karşı. O yüzden senin sahaya çıkıp önce o takımları yenmen gerekiyor.
Öyle bir ekip yok artık.
Elbette yenebilirsin ama onlar yani bir periyot oynayarak yenebileceğin takımlar değil. Bak İsveç maçında da bunu gördük. İlk yarı kötüydük. İkinci yarının başında üçüncü çeyrekte çok iyiydik. Ama üçüncü çeyrekte maçı kıramadık. Dördüncü çeyrekte İsveç geri geldi.
Aynen öyle.
Yani şu anda biz bir çeyrek oynayıp şunu bunu yeneriz, alt ederiz gibi bir durum yok. Eurobasket öyle bir turnuva değil. Hiçbir takım da öyle bir takım değil. O yüzden bizim de senin söylediğin gibi yani oyun odağımızı koruyacak şekilde ve oyun ciddiyetimizi sahaya gösterecek şekilde basketbol oynamamız lazım.
Evet, artık rakibimiz Polonya olacak. Karşılaşma e, Türkiye saatiyle de on yedide başlayacak. Çoğumuz işte güçlü olacağız ama izlemeyi de atlamayalım diyelim. Özer, son bir ekleme.
Ee, abi vallahi teşekkür ederim sana da. Yani yarın maç beşte biz de size yetişmeye çalışıyoruz efendim. İzlerseniz çok seviniriz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Turnuva boyunca devam edeceğiz tabii ki de.
Benim de en büyük dileğim muhtemelen bu karşılaşmadan sonra e, olası bir Yunanistan tanıyalımını da çekmeyi e, umuyoruz diyelim.
<laughs> Evet.
Bugünü de kapatalım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.